Filmin ne kadar insanın seyretti bir başarı göstergesi gerçekten önemlidir ama televizyona verilince milyonlar seyrediyor zaten doğal olarak bir filmi hazırlarken yani bu büyük kitleler bunu seç, seyredecek bundan kaçış yok bir şekilde ulusal kanala verilince herkes seyredecek diye yapmak e, yani bunu da düşünmek lazım e, bu önemli bir kriter e, negatif düşünmemek lazım böyle düşünmek lazım e, şimdi ama film sinemada değil dijital evet. bir platformda. Ee, neden? Pandemi? Yani e, ben Şahan da gelmişti buraya evet, seyrettim o da o pastırma hikayesi öyle değil bu arada. Şahane. Bak mi? canlı yayında dakika, canlı şimdi... yayında şakayı yapmak için <laughs> yedin belli çocuğum. Öyle mi? <laughs> ya şaka anlatırım. Ya. Yani, bir dakika. O, bir öyle dakika. Hatırlıyor dur. Olabilir. Bir dakika. Şimdi önce şey bak. O zibi... yaptı o pek... şakayı o yaptı. Ekzibiyelim ya o, ama. O, şey... o şakayı o yaptı. Tamam yaptı ama ben şimdi ben böyle çok kasıldım o da rahattı gerçekten rahattı yani şu an benden küçük e, rahattı çok dedim ya ne kadar rahat falan. döndüm ben. Bana bak dedi Recep Bey dedi gibi pastırma yiyor musun? Pastırmayı versene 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 dedi. Orada yani başbakan konuşuyor pastırmayı versene diyor bana falan. Sinirlerim bozdu çok gülmüştüm. O şakayı orada o yaptı ama o burada anlatırken daha başka bir kurguyla anlattı. O Eğlenceli de, bir şekilde anlattı çok yine. Çok güzel o da şey söyledi bir de. E ee, şimdi başbakan ona demiş. Nereye ini atladık konudan konuya? Dur soracağım sorayım. sonra Soru bende rahat. Başbakan ona demiş ki işte ya kilo ver falan. Dedim Hı -hı. ki ya sen de çok kilo verdin. Ata da sonra çok kilo verdi. Dedi ki bize dedi o şey yaramadı. O, o kahvaltı yaramadı. Güzel şaka. Biz nasıl dert ettiysek bunu dedi. Yani yemeyi için dedi. Ha şey konuşalım. <laughs> e, e, Dijitale neden, neden verdik? Yapıyorsun? Şimdi pandemi e, matematiksel anlamda gerçekten sineması e, sinemayı ...biraz kötü etkiledi. Önce o Koreliler krizi. Mısır değil e, mi? Evet Mısır krizi. Ardından pandemi e, çok fena etkiledi. Yani bir kişi aynı zamanda e, birçok işi yapar hale geliyor sinemanın içinde. Bu zor bir süreç. Yüzde 60'a yakın bir seyirci kaybı oldu söylendi bana. Bu arada ben filmin e, yazarıyım ve oyuncusuyum. Bu konuda güvendiğim insan Necati Akpınar'dır. Necati abi böyle öngördü. E, bence de e, dijital... <laughs> onun öngördüğü şekilde bir şans olarak görmek lazım. Öyle mi yoksa sinemanın şöyle, sonu mu? Değil. Asla değil. Nasıl değil? Nasıl değil? Televizyon icat oldu. Sinemanın sonu mu oldu? Hayır. Bir krize girdi çıktı. Sinemayı öldüremeyiz. Ne dijital öldürebilir ne başka bir şey. Daha da köpürtür. Çünkü insanların böyle tanımadığı insanlarla kol kola omuz omuza işte onun kokusunu alarak öbürü yanındaki ağlıyor, öbürü gülüyor. Birlikte maça gitmek gibi bir şey. Yani öyle bir faaliyet, hele ki perde, ufacık detaylar bile gözükür. Öyle bir sanat dalı, yedinci sanat, ee, hiçbir şey öldüremez onu. Fakat pandemi çok salladı çünkü <laughs> sinemalar, tiyatrolar gibi böyle düz ayak hissedilmedi. Bana söylenen şey o. Hani tiyatroya giriyorsun düz ayak gibi hissediyorsun veya bir merdiven çıkıyorsun sonra salon. Daha ferah bir duygusu varmış gibi geliyor. Salonlar büyük falan. Sinema işte cep sinemaları var biliyorsun. <laughs> sinema 4, sinema 5, sinema 6, sinema 7. 50'şer kişilik, 100'er kişilik, 100, kişilik, 100 er kişilik minik salonlar. İnsanlara şöyle bir duyguya kapılmışlar. Bunu bir uzman anlattı bize. Ee, yani ben kesin Covid olurum girersem içeriye diye ve bu duyguyla iki sene öncesinde bayır aşağı bir gidiş oldu. Ee, dönem filmleri tabi yüksek maliyetli ee, ve yani burada yapımcının kendi tasarrufu. Ben yine söylüyorum dijital çok avantajlı ama sinemaya da bir şey yaparım, dijitale de yaparım. Bir de şöyle bir avantajı var. Biz 30'a yakın ülkede aynı anda girdik. Yani 30'a yakın ülkede aynı anda girmek e, normalde gişede mümkün değil. Yani Almanya turnesi yaparsınız. Belirli bir, bir iki tane şehir vardır. Yaptık yıllarca. Hollanda yaparsınız. İngiltere'ye falan asla gidilmez. Efendime söyleyeyim. Yani e, Norveç bile var. Yani oradaki Türkler de seyrediyor. Vatandaşlarımız da seyrediyor. Aynı anda girmenin böyle bir şeyi var. Böyle bir avantajı var. E, yani mesela şöyle söyleyeyim. Bir, bir avantajı da mesela sanat filmleri diye tabir edilen <laughs> filmler. Festivallerde şahane ödüller almış. Şahane yönetmenlerin filmleri. E, sıkışıp kalıyordu şeylerin arasında. Gişe filmleri diye tabir edilen popüler sinema eserlerin arasında. Vizyon bulamıyordu. E, şimdi onlar da vizyon buluyor. E, bu çok güzel bir şey. Müthiş bir şey bu. Ben seyretmedim bir sürü film seyrettim. Sayfa sayfa haber okuyorsun. Altın Kozayı aldı. Yok şunu aldı bunu aldı. Seyretmek istiyorsun. Böyle açıyorsun neredeyse GPS'le. Sola dön. Oradan 55 kilometre git. Sağdaki sinemanın solunda kaldı falan gibi. Ama şimdi dijitalde açıyorsun. diye karşında. Bu da bir avantaj. En son sinemaya ne zaman gittin acaba? En son Avatar'a gittim. Ha, yeni Avatar. Yeni Avatar. Ha sen evet. yeni. Ya çünkü mesela birçok konuğa <laughs> soruyorum ben. 2009'da gitmişim değil mi? Sana bir şey söyleyeyim <laughs> Yok. mi? Bak, birçok konuğa soruyorum ben evet. ve ama oyunculuklar %70 şahaneydi. 70'i falan. O şeyden önce. Koronadan önce gitmiş sinemaya. Yani, i̇şte evet. Böyle hı. bir durum var. Ama bence toparlandı artık. Yani e, bence bu Şubat ayı ile birlikte bir sürü de güzel film girecek. E, yavaş yavaş toparlanacak. Önümüzdeki yıl böyle bir e, yani böyle bir kaygının çok fazla olmayacağını düşünüyorum ben. E, ama bu demek değildir ki dijitale bir daha e, hani o sıkışık dönemde <laughs> sizle takıldık ama biz işte falan. Böyle bir duygu değil. Gerçekten. E, bazı düzenlemeler de yapılabilir. Mesela e, bilet fiyatına özel gösterim dijitalde. Aa güzel. E, tabii yani Amerika'da yapıldığı gibi. Yani filmi ister sinemada seyret, ister dijitalde seyret. Sinemada şu kadar para, dijitalde de ekstra seyrediyorsan şu kadar para gibi. E, bunlar da yapılabilir. Orada bir sinema yasasıyla ilgili bir toparlamaya gideceklerini duydum. Hmm. Evet. E, filmin şarkıları ya yani bir revize edileceğini duydum ama belki de ben e, doğru bilgi olmayabilir. Sana da geliyordur. Filmin şarkılarını sen dijital platformlarda yayınladın hı hı. ama insanlar plağa çıksın istiyorlar. Plağa geliyor. Şubat şimdi plağa biz söyledik. <laughs> plağa 6 haftada yapılıyor. Biz Çok buna güzel. karar verdik. Startı verdiğimiz an bize Şubat ortası teslim olacağı söylendi. Şubat gibi plağa gel gelecek. Ben de inanın ben de plana sahip olmak istiyorum. Ya ben, ben de bir istiyorum plak hastası bir insan olarak plak başka bir şey o gacır gucur başlıyor ya gacır gucur cigara cigara cigara, cigara car cur car dönmeye başlıyor o, bayılıyorum ya. Ata sana şimdi biraz filmden çıkıp bir şey soracağım. Hı? Önce bir şey izleteceğim ama soracağım tamam. soruyla ilgili olarak. Allah Allah. Sevgili Selda verir misiniz ee, şeyi o soracağım soruyu. <laughs> Biraz sizin takdiniz yapmış seyrettiniz mi? Bir tanesini gördüm, bir daha göremedim. Nerede görünüyor? Ciddi yok, Beraber. Beraber. Beni buraya. Hayır, bir böyle bir şey değil. Yok, hayır. Hiç Abi hiç ben bir şey Polonya'da da oldu, yok ay. televizyondan seyrediyor. adamlar Slav adam, Fransızca biliyor o şeyle denize Afgan çalıştı ve Afgan toprak adam. Ha, bu seyretmiş. <laughs> Atanın taklidine 10 üzerinden kaç puan verirsiniz hocam? Vallahi vermem vermem. O ayrı da işte biraz daha böyle tanıması lazım. 6 alır mı hocam 6 yoksa 5 mi? Yok canım ne bileyim ben ne alacağını. Herif ekmek parası şimdi bu işte. Öyle puan verilir mi? <laughs> ekmek parası da değilim. Ben gerçekten çok seviyorum kendisini. Bir mihenk taşı hepimiz için İlber Hoca. Ee, Mehmet Demir kola çıktığımda yapmıştım. Evet, evet, çok yerine rast geldi. Ee, çok çok severek. Beni biraz daha fazla tanıması lazım. Biz hocayla yani. her hafta program yapıyoruz. Evet birkaç kere. Seni de çok sevdiğimiz için kulaklarını evet. çınlattık. Ee, hemen görünce de çok sorayım dedi. Çok dedim. isterim daha yakından tanımak. Beni tanıması lazım diyor. Öyle diyor televizyondan gördüğümde bir tanıması lazım beni ondan sonra yapsın. <gülüyor> <gülüyor> Zevkli. <gülüyor> ee, şimdi izleyicilerden. Sana filmle ilgili e, özellikle filmdeki işte Bursa şeyleriyle ilgili çağrışımları ile ilgili çok fazla sorular var. Valla ee, vallahi hepsini e, yanıtlamak istiyorum. Hazır buraya çıkmışken benim de e, konuşmaktan zevk alacağım şeylere dönüşebilir. Şeyi nasıl e, özellikle insanlardan geri dönüşler filmle ilgili sana dönüşleri nasıl olduğunu soruyorlar ama en çok sorulan soru mesela Selçuk Cengiz Bey sormuş. Filmin devamını çekmeyi düşünüyor musunuz? En çok onu merak ediyoruz demiş. Yok bu filmin devamı olmaz. Ben istemem devamı falan olmaz. <laughs> Yok. Devamını çekene kadar o adam ölür ben sana söyledim. <laughs> Adamı çitileyip bıraktık orada ya. Mümkün değil yani. <laughs> <laughs> Bak bir soru çok güzel. Diyor ki dünyada komedyenler yaşları ilerledikçe komediden kara mizaha, oradan da daha duygusal hüzünlü bir yerlere, yalnızlık gibi temalar üzerine filmler, işler yapıyorlar. Eee... Bursa Bülbül de sanki biraz hüznüyle, nostaljişiyle sizin bu tarafa doğru gittiğinizi gösteriyor mu? Özellikle Peru'yu çıkarıp attığınız sahnede e, izleyicimizin aklına o gelmiş. Ne düşünüyorsunuz bu konuda diyor. Tarz değişikliği ile ilgili bir şey hissetmiyorum ben. Yani Louis Defun'u ne yapacağız? Mesela Charlie Chaplin'i ne yapacağız? Yani öyle bir şey yok. Komedyen her yaşta komedyendir de. E, oyunculara nasıl karar verdiniz zaten? Oyunculara biz hep aynı şekilde karar veriyoruz. Hakan abi, ben, Necati abi. Zekasına ve e, analizine güvendiğimiz değerli yapımcımız, uygulayıcı yapımcılarımız Mahir, Funda. E, hep beraber düşünüyoruz. Kast ajansı hep birlikte. efendim Düşünüyoruz. Buraya kim olur, buraya kim olur. Yani ben bir oyuncuyu düşünerek yazmıyorum hiç. E, film biraz, işte biraz önce sen başta da söyledin. Yani söylesin. Cem Gelinoğlu mesela... E, benim arkadaşlarımın çok yakından tanıdığı bir komedyendi. Birlikte çalıştılar çünkü film çektiler. Cem'i bana tavsiye ettiler ama ben Cem'i zaten seyretmiştim. Hmm. Ee, hem internetteki videolarını seyretmiştim, hem e, Aykut Enişte'yi seyretmiştim. Çok gördüm Cem'de onu yani. Cem bu dedim. Ee, i̇şte eve geldik, birlikte sohbet ettik falan. Cem sayesinde Özge'ye ulaştık. Özge'yi Özge de onun favorisi. Yani dedi ki Özge Özge Özdağlar çok enerjisi çok yüksekti de. E müthiş değil? oynamış ya. Tabii. Müthiş çok, oynamış çok, yani Bursa'da sana sahiden, ya. O evdeki o kız o. Yani çok yetenekli gerçekten. Ee, sonra Hakan abinin gözü e, bu konuda aslında birinci şey Hakan abi. Hakan abi çünkü Türkiye'de komedi yönetmenlerinde bence e, çok kıymetli bir noktada. E, ve hepsini tanıyor yani. Hangi oyuncudan ne alabileceğini biliyor, hepsiyle çalışmış. İşte Toygan da Hakan abi sayesinde iç, girdik, iyi ki girmiş e, hayatımıza. Diğer oyuncularda mesela Melek abla e, fikri bir anda Hakan abiden geldi. Olanlar oldu da mesela Ülkü Duru fikri de Hakan abiden geldi. Yani Hakan abi varken bizim çok fazla konuşmamıza gerek yok. Sadece ben orada oyuncuyla beraber işte İtalyan provalar bir şeyler e, o düşün diyorlar ya işte. Onları yaparken oyuncuya yardımcı olmaya çalışırım. Onun dışında böyle hani daha önceden bunu bu oynar, bunu bu oynar gibi pek düşünmüyorum. Yazarken hepsini, bütün karakterleri ben oynarken, şey yazarken oynuyorum içimde. Bursa Bülbülü komedi filmi değil miydi? Ben niye ciğerim çıkana kadar ağladım bu finalde? Ya yani ee, Bursa Bülbülü türü komedi, müzikal, drama. Final bilinçli bir tercih miydi? Yoksa yazarken oraya mı gitti diye soruyorlar? Öyle mi gelişti? Yok ben onu düşünmüştüm daha önceden ama zambaklar da beni oraya daha hızlı attı. Gelen bırakayım seni oraya. Teyze da. o hikayeyi söylemiş sana. <laughs> teyze sordu hikayeyi ben seni oraya bırakayım dedi. Ee, yani dediğim gibi o öyle oldu. Ee, başında sen de söyledin aslında bunu çok güzel bir izleyicimiz de oldu duyguda görünen yani o. Bence bu finalin üzerine durmayalım artık Biraz gırgıriye, neşeli günler hissiyatı da veriyor demiş. Ertem Eğilmez, ee, Avrupa Film yani, Okulu'na geri götürüyor demiş. O filmler çekilmemiş olsa, işte Ertem Eğilmez sineması, Yavuz Turgul sineması, Nesli Çöl Geçen. Yani o Yeşilçam olmasa böyle bir şey yapamayız. O, o Yeşilçam'ın gölgesinde büyümüş çocuklarız. O kozalaklar düştü kafamıza yani. Kalbimize de düştü. Şu an hala, mesela sen Havam sınıfının sinemada seyrettin mi? Hayır. Ben seyrettim mi? Hayır. Daha önce seyrettik mi? <laughs> tamam yapmayacağım. Bu aramızda. <laughs> bir bu başlarsa bitmez. Tamam kapattık. Ee, ama televizyondan filme aşık olduk mu? <laughs> televizyondan aşık olduk mu filme? Artık çok. Artık çok geç. <laughs> televizyondan olduk mu? Demek ki dijital de aynı şey. Televizyondan oluyor. <laughs> oluyor. Yani yapma, yaptırma. Sahneyi geri alayım istiyorsan rahatlamak için. <laughs> Hoca sabah hocayla konuştum. <laughs> gerçekten konuştum bu arada. Hocam baş tacı, hocam bir dizi ameliyatı geçirmiş. Buradan <laughs> selam yollayalım. Şimdi bak onu söyleyeceğim. Hocam geçmiş olsun. Evet, Fatih hocamız gerçekten kıymetlimiz, canımız, ciğerimiz. Hocamız ameliyat olmuş. Ee, dizi ameliyatı olmuş. Çok geçmiş olsun diyoruz. Ee, bu vesileyle senin hani şu yaptığın vesilesiyle hem hocayı hatırlayalım hem de kulaklarını çınlatalım istedik. Yani televizyondan da sevilebiliyor işler. Biz işte hiçbirimiz sabaham sınıfını sinemada izlemedik. Yani olabiliyor. E, ee, i̇zleyicinin sorusu aslında şu orada. Diyor ki bundan 40 sene sonra 50 sene sonra bu biraz önce bahsettiğimiz filmler gibi izlenecek filmler yapılıyor mu sizce Atabey diye soruyorlar. Bana göre izleyicimize göre Bursa Bülbül'ü böyle bir film diyor çünkü. Çok teşekkür ederim böyle bir öngörüsü olduğu için izleyicimize. Yani Shakespeare'in dediği gibi zaman ustadır, onu zaman gösterir. Fakat böyle bir 5-10 yılda belli ediyor filmler kendini. Yani 10 yıl, 12 yıl geçtikten sonra e, hala seyrediliyorsa, böyle gösteriliyorsa falan onun daha gideri e, uzun süre var gibi. Yani ben e, şöyle bir tarifte bulunayım. Çok fazla işin mutfağını açıyormuşum gibi mi oldu? Böyle çok didaktik gibi mi gözüküyor? Yo, yo, hayır hayır. E, duygularını hareket, hareket ettiriyorsa bir sanat eseri yani duygularını vücudunda bir tepki yaratıyorsa yani nasıl birine kızarsın isilik dökersin karnın şişer anksiyeten tutar göz bebeklerin büyür iyi bir şey seyrettiğinde de bir tüylerin diken diken olabilir gülebilirsin ağlayabilirsin vücudu harekete geçiren duyguları e, harekete geçiren her eser çok uzun süre gider. Mesela ben Peter Sellers'ın Party filmini seyrettiğimde duvarları tekmeledim gülmekten. Seyrettiğimde film çekileli 40 yıl falan olmuştu. Yani çünkü seyretmemiştim. Daha ilk sahnede bittim ben. Patlatır ya o film çekiminde bombayla şeyi sonra da e, <laughs> Bir Hintlidir ve <laughs> zenginlerin olduğu bir eve konuktur film ilgiler içeri Black Edwards'ın filmi. Yani Yani 40 sene sonra beni öldürdü gülmekten yani Monty Python filmleri işte yani birçok ölümsüz eser var. Keşke bizimkiler de oraya girebilse. Onu zaman gösterir. Bence filmin en etkileyici sahnesi o <laughs> e, arzuyla konuştuğu bir sahne var. Şimdi spoiler vermeden söylemem lazım bunu. Ha, şey dediği sahne. O cümleyi söyleyebilirim herhalde. Abi spoiler mı kaldı? Ben storylere bakıyorum. Film zaten storyleri birleştirince film çıkıyor ortaya. O kadar olur ama artık sosyal evet, medyada buna tabii, çok yapacak tabii, bir şey tabii. yok. <laughs> e, diyor ya aynı yaşta olmamızı ister miydin? Hı hı. Ee, o da bir cevap veriyor. Ona. Evet. Sana göre filmin en çarpıcı sahnesi. Seni bir izleyici olsan, Ata Demirer yapmamış olsa filmi en çarpıcı sahnesi hangisi sence? Evet, bilemiyorum buna cevap veremem. Ee <laughs> o sahne galiba. <laughs> Ondan mi? sonra gelen sahne. Yok bence çiçek pasaj, çiçek pasajındaki sahne. Hmm. O biraz bir önce söyledi. Evlenme. Evet. İşte, Orada madam anait de var hatırlar mısın madam anait'i? O akordiyon sanatçısı hmm. Madame Anahit'tir. Ben konservatuvarda okurken 90'lı yıllarda Nevizade şimdiki gibi değildi. Yaşıyordu. Şimdi farklı bir şeye dönüştü. Hani restoranların ağırlıkta olduğu bir yerdi. Ee, Madame Anahit, cuma akşamları böyle okul çıkışında biz böyle bir iki kuruş denkle, denkleştirdiğimiz zaman arkadaşlarımızla balık pazarına işte o Nevizade'ye, Beyoğlu'na giderdik. Anahit Hanım böyle akordiyonuyla e, orada müzik yapardı. Enfes bir kadındı gerçekten. Onu da anmak istedim mesela ben. Yani onu da o çiçek pasajındaki anayı tanımı orada görmek istedim. E, Hakan da görmek istedi. İyi ki de gördük. E, o da çok dönüşleri oldu bana yani. Şirin Hanım diyor ki Şirin Topaloğlu ben ve eşim Demirer Çektiği filmlerin mekanlarını bulmayı seviyoruz diyor. Evet. Bak böyle bir merakı var. Filmi hafta sonra iki kez izledik. Tam konum nedir? Nerededir? Gayrimenkulcülerin diyor. de öyle bir merakı var. Ama bu on yani kere var Yani eva evahtaki ağaca bakan koy diye kooperatif evi satıldı. Sonra da diyorlar ki e, filmler coğrafyayı bozuyor mu? Ya biz kötü turizm yapıyoruz. Candaş bak bunu Abi, konuşalım. Bak. Bir şey soracağım. Yani mesela bizim filmlerden sonra Kuzey Ege işte bozuldu. İşte orası burası bina oldu falan deniyor ya. Peki soruyorum, hiç Venedik'in film çekildiği için bozulduğunu duyduk mu bir yerde? Hiç bu Fellini de bu Roma çeşmesine koymayaydı iyiydi bak falan buraya bina yaptılar diyorlar mı? Ya biz kötü turizm yapıyoruz ya. ya biz hiçbir filmimizde gayrimenkul önermiyoruz. Hanımefendinin sorusuna gelince neyin soruyor tamam Diyor onu? ki filmin mekanlarını biz eşimle e, keşfetmeyi çok seviyoruz diyor hmm. bulmayı. E, hafta sonu iki kez izledik. Nedir nereye gidelim? Eee. Ve son sahnedeki masayı sormuş. İşte evet. şey, çiçek pasajını söyledik. Şimdi iyi oldu bu konunun açıldığı. Orası Erdek Çuğra. Çuğra diye hatırlıyorum. Orası Erdek Çuğra. O masalar işte o köprüler falan onların hepsini biz yaptık ama orası doğal güzelliği müthiş bir yer. Erdek 80'lerde kalmış gibi güzel hala. Çok da rahat ettik orada. Hatta Erdek'in ben biraz geçmişini de okudum oradayken o sahilin. Zeki Müren'in ilk konserlerini verdiği yer. Ve onun kaldığı otel, tabii o otel kalmamış ama başka bir şeye dönüştürmüşler. Özel resimleri, fotoğrafları orada imzalamış bu harika gece için teşekkür ederim diye. Hatta benim kaldığım odada da vardı. Ee, orası Erdek Çuğur efendim. Çok güzel bir sahil. Ve e, su altıdan da güzel bir haber var. Bir virüs var ve o virüs, e, kum midyesi dediğimiz bir midye var ismi Pina. E, denizciler bilir. Merakları da bilir. Bu pinalar... ...İspanya'dan bir hastalık geldi, bir virüs geldi. Bu pinalar Akdeniz'e kadar her yerde öldüler. Fakat o bölgede... E, ...su altı bunu yaşatmayı... ...başarmış. Orada bununla ilgili... E, ...çalışma da yapılıyor. E, akademik anlamda. Orada tarlaları var. E, gördüm ben. Ve o pinalar suyu temizleyen... ...filtre eden varlıklar. Suyun altı da çok güzel. E, batıya bakıyor. E, çekim yaptığımız yer... Yani akşam vakti falan müthiş oluyor. O Çuğra tarafı, o sahili tavsiye ederim. Biz tabii 1986 yılında başlattığımız için filmi, filmin geçtiği yer aslında ben Eşkel, Kumla, Altıntaş, Mudanya, Burgaz, Güzel Yalı, o Kuzeydoğu sahili. Orasıydı benim hani çocukken gördüğüm şeyler, resimler. Fakat oraları dolaştık. Erde'ye kadar getirdi bizi o dolaşma. Ona en yakın resim Erdek'teydi. Ya şey çok güzel. Burada sen de göreceksin programdan sonra muhtemelen. Herkes filmin içinden o kadar farklı sahneleri sevmiş, o kadar farklı şeylere takılmış. Yani olumlu anlamda yazıyor ki mesela kimi çekirgeleri yazıyor, kimi Bursa ile ilgili bir başka detayı yazıyor. Çekirge işini kardeşimden aldım çünkü gerçekten eve girmez içeride çekirge varsa. Cengo. Cengo girmez. Cengo arabayla kaza yaptı bugün gün çekirge yüzünden. Tabi misin? Tabii gibi. tabii cama çekirge sıçradığı için arabayı direğe vurdu. Yani e... <laughs> ben de valide Gül çok gülerim. ya ben sancı. de yok, öyle değil yani basit bir şey. Arabayı çizdirdi diyeyim. Bozcuğa da da yolda. Yani şey ben de mesela üstüme bir şey konarsa hani böyle yaparım ama kimisi vardır sıçrar eder falan. E... o <laughs> yüzden tatlı geldi falan.